Güzel insanlar merhaba. Bugün F06'mız vardı. 640. Aracımıza BMW display anahtar yaptık. Şöyle kilitleyelim. Açalım. Bir şık aracımıza şık anahtar yaptık. Ben şimdi aracımızdan bahsedelim. Aracımız dolu bir araç. Özel bir araç. Head-up'ına kadar var. Şöyle head-up'ı gösterebilir miyim? Evet, head-up'ı gösterdim. Şimdi arka tarafa geçelim. Arka 3 kişilik değil ha, 2 kişilik. Gördüğünüz gibi. Şöyle netleştireyim. Vakumumuz da var. Aracımızın da 4 kapı kolunda kelosko var. O keloskolar da aktif. Ben şöyle cebimize anahtarı koyalım. Dokunalım, kilitlesin. Tekrar açılsın. Arabamıza binelim. Şöyle kamerayı sarstım ama özür dilerim. Şimdi ben size tek tek onları göstereceğim. Şöyle çalıştıralım. Şuradakini söylemeyeceğim bak, yukarıya doğru çıkanı. Merak edin. <laughs> Şimdi arabamız çalışıyor. Pervanemizin döndüğünü görüyorsunuz. Farlarımız yanıyor. İçindeki yakıt ile kaç kilometre mesafe yapacağını görebiliyoruz. Akü durumu, zamanımızı. Şimdi şöyle ben kapımı açayım. Şöyle hem ekranda kapının açıldığını gösteriyor, hem telefonda gösteriyor. Şimdi arka kapıyı açalım. Ustam, bir arka kapıyı açabilir miyiz? Şöyle de arka kapının açıldığını görebiliyorsunuz. Ustam, bir arka kapıyı ört tekrar. Şimdi ön kapımızı da örtelim. Ört ustam ön kapımızı da. Gördüğünüz gibi ön kapılarımız da örtüldü. Müşterimize hayırlı olsun. Güzel günlerde kullansın. Bizi tercih ettiği için çok teşekkür ederiz.